Arkadaşlar merhabalar, tekrardan ben Cahil Adam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere arkadaşlar link kısaltarak para kazanma nasıl olur onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi size tanıtacağım site çoğumuzun bildiği bir site TR Link. Bu sitede arkadaşlar link kısaltarak para kazanıyoruz. Benim şu anda bakiyem 30 lira civarında bir şey. Günlük 1 TL, 1,5 TL kazanıyorum mesela. Sistem nasıl çalıştığını anlatayım. Şimdi bu örnek.com yazan yere mesela bir site ya da uygulamanızın linkini kısaltabilirsiniz. Ben bu geliri nereden elde ettim? YouTube kanalımın altına açıklama kısmına uygulama linklerini bıraktım. Ve insanlar da oraya tıkladıkları için hem ben para kazanmış oluyorum hem de site kazanmış oluyor. İkisi birden. Şimdi arkadaşlar şuraya mesela hangi siteyi kısaltmak istiyoruz? Mesela buraya ben örnek veriyorum www.youtube niye yazmadı ya? Yok, yanlış yazmış, pardon. www.youtube.com yazıyorum mesela. Kısalt dedikten sonra burada trafik kategorisi var. Film, dizi, spor, oyun, yetişkin, diğer. Biz diğere tıklıyoruz. Standart link kısalt diyor. Linki sürekli reklama yönlendir. Artı 5 CPM. Arkadaşlar bu artı 5 CPM'ye tıklamayın kesinlikle. Yani 1-2 lira için kendinizi hiç küçük düşürmenin anlamı yok. Çünkü kısalttığınız bağlantıya kimse ulaşamaz. 5 lira daha fazla verir ama kimse insanların duygularıyla oynamış olursunuz. İnsanları yanlış bilgi vermiş olursunuz. Mesela örnek veriyorum, bir haber sitesinin linkini paylaştınız. İnsanlar buna tıklıyor ama sizin paylaştığınız linke ulaşamıyor. Çünkü biz buradan artı 5 linki sürekli reklama yönlendiren tıkladığımız için ulaşamazlar. Buradan standart link kısaltıyorsunuz. İnsanları bir nevi dolandırma gibi oluyor. Mesela burada takma ad girebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şimdi ben hiç takma ad girmeyeceğim. Size göstereceğim. Kısalt diyoruz.
Şimdi bize buradan arkadaşlar şeyi seçebilirsiniz. İndir torrent, sonundaki köprü mesela şey olsun insanlar zannetmesin. Buradan iLink diyelim biz. iLink. Sonra bunu kopyalıyorsunuz. Bunu kopyalıyorsunuz, örnek veriyorum. Linkimiz kısaltıldı. Evet. Şimdi yeni sekme açıyoruz arkadaşlar. Buraya yapıştırdık. Git dedik. Linkimizi kısalttık. Reklam çıkacak. Hemen açılıyor şimdi. Şimdi burada reklamlar çıkar. Buna iptal diyoruz. Bizi şimdi siteye yönlendirecek. Arkadan site açıldı. Kapatıyoruz. Linke git diyoruz. Bir daha linke git. Şu anda arkadaşlar linkimize geldik. Mesela şu anda linkimizdeyiz arkadaşlar. Kısalttığımız linke geldik. Ya arkadaşlar bunlara çarpı diyelim diyoruz, kapatıyoruz. Sistem böyle ilerliyor. Ben bu parayı kaç günde yaptım? Yalan söylemeyeyim. Yaklaşık 7 gün, 7 gün değil ya. 12-13 günde yaptım ben bu parayı. Ama arkadaşlar dediğim gibi buradan linki kısaltırken o kesinlikle tıklamayın. Yani 2-3 kuruş için hiç değmez yani küçük düşmeye. Şimdi sizlere şeyleri göstereceğim. Nasıl para çekeceksiniz? Ödeme bilgilerinizi nasıl yapacaksınız? Mesela para çekmek istiyorsanız buradan para çeke tıklıyoruz. Mesela şu anki bakiyemiz 29.51. Bunun 50 TL, bakiyemizin en az 50 TL olması lazım. 50 TL olduğu zaman direkt 30 saniye için ödeme yapıyorlar. Ben hiç ödeme almadım daha, ilk ödememi inşallah alacağım bu hafta içinde. 50 TL olursa. Şimdi ödeme bilgilerinizi kendiniz doldurabilirsiniz. Şimdi ödeme bilgilerine gitmemiz için şurayı ana sayfa sitesi yapmamız lazım. Arkadaşlar tek linki sadece YouTube değil mesela. Gider mesela arkadaşlar Facebook gruplarına paylaşabilirsiniz. Instagram'da, Twitter'da mesela altına hashtag koyaraktan mesela Mesela İstanbul'da kaza oldu mesela, örnek veriyorum, 5 kişi yaralandı. O başlığı koyarsınız, altına küçük resim, onun altına da haber sitesinin linkini alırsınız ve TR link sitesinden kısaltarak oraya koyduğunuz zaman insanlar tıklıyor. Siz de oradan kazanabilirsiniz. Diğer dedik, bilgilerim diyoruz. Arkadaşlar bu arada hatırlatmak istiyorum. Ödeme bilgilerinizi girmeniz için en az 20 TL bakiyeniz olması lazım. Para çekme yöntemi Papara var, WebMoney, banka havalesi, Payeer. Benimki Papara arkadaşlar. Papara çünkü anında ödeme yapıyor. Yani anında tık diyorlar. Kaydet diyorsunuz. Sonra arkadaşlar para çeke tıklıyorsunuz. Para çek. İşte kolay bir şey yani, güzel de bir site. Bizim Türklerin sitesi. Ben size arkadaşlar altta linkimi vereceğim. O linkle kayıt olursanız hem siz kazanacaksınız hem de ben kazanmış olacağım. Birbirimize destek çıkacağız. Mevcut arkadaşlar 29.51 bakiyemiz var. Şimdi siz bu bakiyeyi para çek derseniz ödemeyecekler, iptal edecekler. Yani ödeme yapmazlar. En az 50 TL olması lazım. Çok da güzel bir site gerçekten. Hoşuma da çok gitti. Mesela buradan raporlara tıklayalım. Raporlarımıza bakalım. Raporlarımız yokmuş şu anda. Dediğim gibi arkadaşlar size ben altta linki vereceğim. O linki tıklayaraktan referans linkimden hem size kazanmış olacaksınız hem de ben kazanmış olacağım. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.